Merhaba, kanalımın değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Cemre Arda, ayrılsak bile bebeğimi doğuracağım. Hem kendisi hem de babası istiyor. Tüm detaylar haberimde. Devam etmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen'e tıklamayı unutmayın. Takipte kalın. Son zamanlarda şov dünyasının en çok konuşulan isimlerinden Cemre Arda, özel hayatıyla ilgili şoke edici açıklamalarda bulundu. Uzun zamandır birlikte olduğu sevgilisi Gökberk Yıldırım'dan ayrılan güzel oyuncu, İlişkilerinin bu noktaya gelmesine rağmen hayatlarında yeni bir aşamaya başladıklarını duyurdu. Cemre Arda, sosyal medyada yaptığı duygusal açıklamada, "Gökberk'le ayrılsak bile bebeğimi doğuracağım," dedi. "Onun babası ve benim ortak dileğimiz," diyerek hayranlarını hem şaşırttı hem de duygulandırdı. Oyunculuk kariyerinin yanı sıra özel hayatıyla da gündemde olan Cemre Arda, hamileliği hakkında samimi itiraflarda bulundu. Ayrılığın ardından yaşadığı duygusal çalkantıya rağmen genç oyuncu, bebeğinin gelişini heyecanla beklediğini belirterek, bu sürecin hem kendisi hem de Gökberk için büyük bir sorumluluk olduğunu söyledi. Arda, ilişkilerinin bitmesinin ebeveyn olma kararlarını etkilemediğini ve her iki tarafın da bebeklerine bakma konusundaki kararlılığını paylaşacağını vurguladı. Cemre Arda'nın açıklamaları sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Hayranları genç oyuncunun duygusal paylaşımına destek verirken, Arda ve Gökberk Yıldırım'ın olgunluğu ve sorumluluğu magazin basınında övüldü. Hamileliği boyunca sağlık ve moralinin iyi olduğunu belirten Arda, önümüzdeki günlerde bebeğiyle ilgili daha fazla ayrıntı paylaşmayı planladığını duyurdu. Bu açıklamalar, Cemre Arda'nın sadece ekranda değil, gerçek hayatta da kararlı ve kararlı duruşunu yansıtırken, modern ebeveynlik hakkında önemli bir mesaj. Ayrılıklarından sonra bile iki tarafın ortak bir amaç etrafında birleşebilmesi, magazin dünyasında nadir görülen bir olgunluk örneği olarak kabul ediliyor. Önümüzdeki haftalarda Cemre Arda ve Gökberk Yıldırım'ın bu süreçteki ilerlemeleri yakından takip edilecek ve hayranlar, bebeklerinin sağlıklı bir şekilde doğması için sağlayacakları bakımı merakla bekliyor. Cemre Arda'nın samimi açıklamalarının önümüzdeki dönemde magazin gündeminde uzun süre yer alacağı anlaşılıyor. Cemre Arda'nın hamilelik duyurusu, magazin dergilerinde uzun süredir devam eden aşk ve ilişki söylentilerine yeni bir boyut kazandırdı. Genç oyuncunun ayrılıktan sonra bile olgun ve bilinçli davranışları birçok kişi tarafından örnek olarak gösteriliyor.
Özellikle sosyal medya paylaşımları, bu sürecin hem kendisi hem de çocukları için önemini vurguladı. Gökberk Yıldırım, hayranlarının kalbini bir kez daha kazandı. İlişkilerinin bitmesine rağmen, bebeklerine bakma konusundaki ortak kararları, modern ebeveynliğin güçlü bir göstergesi olarak kabul ediliyor. Cemre Arda, bu dönemde yaşadığı duygusal iniş çıkışları ve hamileliğin getirdiği sorumlulukları samimiyetle paylaşarak samimiyetini bir kez daha kanıt.